Merhabalar efendim. Münakaşa zararlıdır. Hindistan evliyasından bir büyük veli Abdülaziz-i Dehlevi Hazretleri. Bu zat kabri Delhi'de. Bir gün sevdiklerine buyurdu ki, münakaşa zararlıdır. Ve sonra şunu anlattı. Vaktiyle bir genç medreseye gider, gece demez, gündüz demez çalışır. Ama bir türlü ilerleyemez. Hocası da bunun farkında. Bir gün yanına çağırır. Evlat evlat, çok çalışıyorsun fakat ilerleyemiyorsun, ilerleyemiyorsun değil mi? Evet hocam. Sebebini biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Dinle öyleyse. Sen buraya gelirken yolda biriyle münakaşa ettin değil mi? Evet hocam. Onun kalbini incittin. Halbuki kalp kırana feyiz gelmez. Peki ne yapayım hocam? Gidip af dileyeceksin, özür dileyeceksin. Affederse ilerlersin. Genç baş üstüne dedi. Gitti buldu adamı, helallaştı. Birkaç günde yüksek derecelere ulaştı. Taş koyardı ağzına. Sonra şunu anlattı. Bir gün Resulullah ile Hazreti Ebu Bekir birlikteyken <clears throat> yanlarına biri geldi. Ama hayasızın teki Resulullah'a hakarete başladı. Hazreti Ebu Bekir önce sustu ama sonra kızdı ve cevap verdi adama. Ey hayasız, utanmıyor musun? Allah'ın Resulüne böyle hakaret edilir mi? Deyince o zaman Resulullah oradan ayrıldı. Sıddık üzüldü yaptığına, koştu Resul'ün peşinden efendim ve sordu, ya Resulallah niçin ayrıldınız? Sen sinirlenip de cevap verince melekler oradan gitti. Daha önce melekler doluydu. Melekler gitti, yerine de şeytanlar geldi. Şeytanların olduğu yerde benim ne işim var buyurdu. Hazreti Sıddık üzüldü. Öyle üzüldü ki o günden sonra taş koydu ağzına. Niye? Lüzumsuz konuşmayayım diye. Önce düşün, sonra söylerim diye. Fi emanillah.